Bugün salı. Şimdi hepimizin geçtiği yer burası. Arkadaşlar gene beni karşılamaya gelmişler. Gitmeyin orada, gel Porsuk kızım, orada durmayın. Hadi herkes şuradan geçsin. Tamam mı? Siz geçtiniz, buradan geçin. Hep beraber karşıya. Tamam mı? Ha, sen de geçtin. Hadi. Hadi oğlum sen de karşıya lütfen. Gelin bakalım. Ben de geçiyorum. Tamam mı? Ha bak oradan geçtin sen de. Tamam. Hadi bakalım. Gel. Gel Karamelcim benim. Güzel kızım benim. Karamel de bizim kızlarımızdan. Evet. Burada Karamel, Porsuk onlar kardeş. Cam göz falan kardeş. Gel anneciğim gel, yemeğini ye. Bak yemek yedikçe düzelmeye başladın. Kemiklerin sayılıyordu. Bak şimdi toparlanmaya başladın. Yaklaş anneciğim be. Seni kısırlaştıralım. İnan var da. Seni bir kısırlaştırabilsek. Bugün çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlar arkadaşlarımıza verdikleri mama için. Gel, gel anneciğim gel. Afiyet olsun. Ye bakalım. Ye bakalım. Ormanın iç kısmı burası da. Oradaki arkadaşlarımı da getirdim. Bir paket mamayı her gün kullanıyorum. Bol bol yesinler. Karınları doysun. Çünkü bizler gibi bunlar da her günüm son günüm diye yaşıyorlar. Geliyorsun ertesi gün bakıyorsun biri yok. Ve sonsuza kadar ayrılmış. Kalanlarını aşağıda yuvanın oraya döküyorum içeri. Onlar da yiyorlar. Dün döktüklerimi yemişler mesela. Kim gelip yediyse. Afiyet olsun Karamelcim. Arkadaş kömür burada. Ondan sonra porsuk kızımız burada. Güzel kızımız. Ondan sonra bir kül kedisi yok. Onu da yukarıda görmüştüm. O da gelir şimdi sallana sallana. Yukarıda ne yapıyor? Ona kebap mı veriyorlar? Baklava mı veriyorlar? Orada bekliyor. Dolmuş otobüse binecek gibi ama kenarda. Hava afiyet olsun. Doyur kızım karnını. Bak şurada var. Arkadaşlar bak bir tane burada var. on yedinci nerede? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bak burada bir tane daha. Boşta var bak. Koydum yiyin diye.
Aferin Porsuk. Yaklaş böyle ya. Korkma. Zaten sana bir şey yapamayız. Çünkü kısırsın sen. Bak kulağında küpe de var. Seni günlerce uğraştık yani. Sağ olsun Çayyolu Kayıp Canlar seni kısırlaştırıverdi. Sana iyilik yaptık yani. Ya ne kadar bakımlı güzel görünüyorsun. Bak şey de öyle, karamel de öyle bak. Gördün mü? Tamam kaçma. Cam göz afiyet olsun. Arkadaşlar bütün mamalar ve içerikleri aynı. Oldu mu? O yüzden bir ona bir buna koşturmayın. Birbirinize hırgür yapmayın. Maske Bey. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Ye cam göz. Bunlar da kömür zeytin kardeşler. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Tamam mı? Bak hava kapalı. Yağmur gelmeden önce tüm yemeklerinizi bitirin. Oldu mu lütfen? Ye bakalım. Güzel kızım benim. Cam göz kızımız. Eskiden kısırlaştırmaya üç defa, dört defa bayıltmak için geliyorlardı. Bir para alıyorlardı. Şimdi her gelişine bir para alıyorlar. Ve yedi yüz lira olmuş. yedi yüz lira, bin lira istiyorlar. Vuramasalar bile. üç defa gelse iki bin beş yüz lira gibi para vuramıyor. Bir de o parayı biz boşu boşuna ödemiş oluyoruz. O yüzden çok zor kısırlaştırma artık. O ilaç alıp bayıltma ile ilgili onu denemem lazım. Bugün salı. Afiyet olsun. İçin bakalım arkadaşlar. Bugün salı, çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlar'a. Bize verdikleri destek için. Arkadaşlarım beslemeye geldim. Hava kapalı. Yağmur yok. Yine su taşıyorum. Yoruldum.
Afiyet olsun arkadaşlar. Yiyin bakalım. Şimdi burada bu minik siyah koca kulak var. Bir de sırt beyaz var. Sırtı beyaz erkek. Yalnız burada minik siyah da erkek ama koca kulağın kesinlikle kısırlaşması gerekiyor. Yine geldiler Çankaya Belediyesi fakat ısrarla kaçtı. Bir tane bayıltmak üzere iğne attık fakat tutmadı. Onun için ona bir uyuşturucu bir şey falan sıvı var. Ondan almam lazım. üç yüz beş yüz neyse onu konservenin içinde vereceğim. Biraz bayıldığında da yakalamayı düşünüyorum. Artık o da farkında kısırlaşacağını kaçıyor. Yemeğe geliyor, ondan sonra kaçıyor. Yani çünkü bu üç gün sonra, yani iki üç ay sonra on tane çocuk yapar. Genç, bakımlı, durumu da oldukça iyi. Koca kulak. O yüzden onu kesinlikle kısırlaştırmam lazım. Değil mi kızım? Ha? Gel. Bak böyle geliyor. Ama ne zaman yakalamayla ip mi bir şey olsun elimizde. Hemen bir kaçıyor şu karşı tepelere. Uğramıyor buraya. İçgüdüsel olarak o da haklı. Ama biz ondan daha haklıyız. Çünkü bir on tane çocuğu burası kaldırmaz. Bakılamaz da çocuklara zaten. Dur bakalım. Bu bir iki hafta içinde halledeceğiz. Tarçın'ım afiyet olsun. Hadi bakalım. Kimler var şimdi burada? Eksik kimler var? Gördüm göbüşlü orada. Boğazı bağlı orada. Tamam mı? Dört tanesi kısırlaştırmada. Güçlü falan. Onlar daha oradalar. Aa, sa yedin mi? Fıttırık. Evladım yedin mi sen? Neyse gel. Bak taze su da getirdim. Sürmeli afiyet olsun. Ye sen. Kocabaş herkes yemeğini yesin, ortalığı karıştırma. Lütfen. Tamam mı? Gel suyunu da iç. Ortalığı karıştırma. Çok rica ediyorum. Şimdi salkım arkadaşlar nerede? Tebim buradaydı o biraz önce. İçin bakalım.
Doydun mu kocabaş? Sana ilaçlarını da vereceğim. Tamam mı? Bir yere kaybolma. Sürmeli Bey afiyet olsun. Kalkma kalkma. Hiç sen kocabaşı aldırma. Kocabaşa ben kızarım şimdi. Çok teşekkür ediyorum Çayeli Kayıp Canlara verdikleri mama için. Salkım senin bacın nerede? Demin buradaydı o. Pardon Saçak. Saçak senin bacın nerede? Hadi afiyet olsun bakalım. Doyur karnını güzelce. Güzel mama değil mi? Kocabaş kaşınıyor mu hala? Kaşınıyor değil mi? Gel Tarçın Hanım gel. İstediğin yerden ye bak. Kutunun içinden mi yiyeceksin? Ye sen bilirsin. Tamam dur üstüme atlama. Tamam şu çekimi bitireyim. Zaten emanet telefon. Aferin sana Sürmeli. Ye sen bitir. Doyur karnını güzelce. Sizler için can boğazdan gelir. Aferin Tarçın. Güzel uyum sağladın. Akşamlarda o yorganın olduğu yere gidiyorsun. Orada da yerin var. Orası da senin otelin. Arkadaş da getiriyorsun yanında gördüm. Kara şirini getirmişsin. Değerliyi getiriyorsun. İçin arkadaşlar. İçin afiyet bal şeker olsun size. Yarasın. Kocabaş rahat bırak çocuğu. Tamam mı? Bak kulağından çekerim şimdi seni. Ha? Çekeyim kulağından. Ya da değerliye çektirim kulağını. Hadi bakalım. Karışın afiyet olsun. Yani kocabaş seninkisi iş değil mi? Şu iki tane erkeği bak sırtı beyazla minik siyahı oraya gönderiyorsun. Kendin buradaki mamayı yemeye çalışıyorsun. Ama buradaki bu çocuğa bir şey demiyorsun. Değil mi koca kulak? Anlamadım. Bak orada da göbüşlü bekliyor. Gel abicim gel sen göbüşlü gel. Ben şimdi kocabaşı sepetlerim buradan. İlacını veririm.